Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft P E'de parkur oynayacağız. Yanımızda Ahmet ve Berrak var. Şu an Ahmet duymuyor beni.
Hoş bulduk.
Ah düştüm ya. Ah Berrak duyuyor da. Ahmet hoş geldin Ahmet videoya.
Hoş bulduk.
Hadi başlayalım.
Bana hoş bulduk yok mu?
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hadi başlayalım.
Bana hoş bulduk.
Hadi başlayalım.
Hadi.
Hadi başlayalım. Hoş bulduk. Aa, arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı sakın unutmayın.
Reklam.
Arkadaşlar reklam yapıyor ya.
Herkes kendi yerinde.
Alo, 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 alo. Reklam yapanın sonu budur.
Arkadaşlar e, eğlencemi burada kanalda unutmayın yani buradan söylüyorum.
Bak vurma.
En sonunda mikrofonu susturacağım.
Arkadaşlar e, eğlencemi burada kanalda unutmayın yani buradan.
Ya arkadaşlar, şimdi onların benden çok abonesi var. Konuşuyorlar. Benim on üç. Onların birinin kırk beş, birinin de iki yüz seksen.
Benim kanalımda oyun sandığı T R abone olmayanı döverim lan.
<laughs>
Ahmet dayak istiyorsun galiba.
Patlatalım şuradan yumruğu da göm yani. Nerede?
Onlar da yakışıyorsunuz bana abone olsunlar.
Arkadaşlar aboneliğinden çıkın şu Ahmet.
Lan lan.
E kanalının kanalının ismini bilmiyorlar. E.
Söyledi.
Dur arkadaşlar.
Ben bayağı ilerledim. Nerede?
Şurası çok kritik. Ah ben kritik yerden atladım. Alo, alo, alo.
Değil mi oyun sandığı T R?
Ah düştüm. Oyun Sandığı T R ve Eğlencemi Burada'ya abone olun.
Kardeş kanallarımı.
Evet kardeş kanal. Biri Ahmet'in, şu Ahmet Muhammed'in. Biri de Berra.
Benim kanalımı zaten biliyorsunuz.
Arkadaşlar zaten Ahmet Ahmet
Ben şurada yapamıyorum.
Diyor oynayın la diyor oynayın.
ben oynuyorum.
Lan düştü.
Ahmet kanalını kartlara koyayım mı? Bakalım ne diyecek arkadaşlar. Arkadaşlar umarım
Benimkini de koy, benimkini de koy.
Kanalımı ne? Benimkini de koy, benimkini de.
Nereye koyayım?
Kart. Kartlara.
Ahmet ben koyacağım kartlara da üstte i butonu çıkıyor ya. Üf, hiçbir şeyden anlamıyor şu çocuk. Vuracağım, öldüreceğim. Bak şimdi nasıl vuruyorum hemen. Uuu, formula da da da.
Hepimiz oynuyoruz.
Biliyorum biliyorum onu ben de biliyorum. Sen biliyor musun yapmayı?
Biliyorum.
Ödün ödün
Arkadaşlar Ahmet Ahmet Ahmet'in zaten bol bol abonesi var.
Vurma.
G G.
Ya bırak ya vallahi küçük. Hileden giren biri varsa şunu bir sabah yapsın.
Ben ben yapıyorum. Arkadaşlar e, size bu oyunu tanıtmıştım şeyi. Dur dur Ahmet'e diyeyim. Dur. Arkadaşlar buradan da mesajlaşabiliyoruz. Ahmet sabah yap. Bakın hemen sabah olacak. Ben size de bu uygulamayı tanıtmıştım arkadaşlar. Pardon, mesaj geldi, kurban oldum. Sabah oldu. Tan e, şey yapmıştım, tanıtmıştım. İyi butonuna da koyarım olmadı.
Beni de koy, beni de.
Ahmet bana bak. Bakmıyor.
Oynuyor herhalde.
Alo alo, kastı biraz.
Ben de video başlatayım mı?
Hayır.
Yok sen de başlatma.
Arkadaşlar buradan nereye gidiyoruz? Ayıptır söyleyeyim sana buraya. Oo ne biçim.
Ben de bayağı ilerledim.
Hey. Hey, wish
Oh, we get away.
Arkadaşlar normalde arama yapacaktım. E, ikisini birden kaydedemiyor ya ses. Ah, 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 öyle ileri gitmiştim ki düştüm ya.
Mucize. Ya bu ne ya?
Arkadaşlar.
Burak peki şey e, ne,
Ne oldu anlamadım Ahmet. Troll, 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 troll.
arkadaşlar benim kanalıma abone olun. Şu iki e, şeyin kanalıma abone olmayın. Çünkü benim kanalım daha güzel.
Konuşma lan.
Bir de hem reklam yapıyorsun hem de bizim aboneliklerimizi mi sabon, sabone, sabote ediyorsun?
Arkadaşlar reklam yapıyorlar. Bir dakika. Ar- arkadaşlar bakın şimdi ne yapıyorum.
Ya
Hadi konuşun.
Sesini kıstım arkadaşlar. Mecbur ya. Yok şuna abone ol. Arkadaşlar siz kendi isteğinizle tabii ki. Benim sayemde <laughs> reklam yapmayın.
Hiç zorlama yok valla. Zorlanmıyor arkadaşlar. Olan varsa olsun beğenin.
Ahmet diyor ki döverim sizi.
Videolarımı beğenen olsun arkadaş.
Ya düştüm ya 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 ya. Düş, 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 düş. Arkadaşlar bir dakika ben şöyle bir rahat oturursam güzel oynayacağım. Ba ba ba. Ba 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 ba. Bak şimdi sen bittin Ahmet. Kılıç yok mu kılıç? Kılıç veren yok mu?
Bana bak.
Uuu.
Hiç zorlanma yok valla. Zorlanmıyor arkadaşlar. Olan varsa olsun beğenin. Videolarımı beğenen olsun.
Ah. Alo, alo, alo. O Ahmet bitti. Arkadaşlar size bir anket yaptım bundan bir önceki videoda. Şeyde de olabilir. Server tanıtımında da. Oradaki ankete katılırsanız sevinirim.
Ne anket yaptın?
Hangi oyun daha çok gelsin?
Ne anket yaptın? Söyle biz de bir yorum yapalım yani.
Ben e, şu server videosunu
Ne anket yaptın? Söyle bize yorum.
şu server tanıtımı videosunu açıyorsunuz. Yukarıda i butonu var. Basıyorsunuz, ankete katıl diyorsunuz. Orada hangi oyun daha çok gelsin o var. Dur dur dur. Sen o kadar gelirsen ha. Dur dur dur.
Bırak bak bana vursan küserim seni.
Ah. Ahmet sen bittin Ahmet. Dengem bozuldu duet.
Ya bırak yapma ya.
Ahmet bittin sen Ahmet. Gel gel. Alo alo. Aşkım durma. Alo alo.
Bana bak böyle bir yere gelmişken düşersen.
Böyle. Gelip düşerteceğim sizi.
Bırak ne abi.
Ah düştüm ya. Ya noob noob oynuyorum ya. Ahmet. Ahmet nereye gitti la ta? Yuh hayvan.
Bana bak bana.
Aa.
Ben buradayım Burak.
Arkadaşlar size bir şey göstermiştim ya. İzlediyseniz bilirsiniz takipçilerim. Bakın şimdi ne yapacağım. Nerede benim şu ayarlar şeyim? Ha. Heh. Arkadaşlar tamamdır. Alo, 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 aşkım susma. Alo, alo. Ahmet Nubu düşmüş. Arkadaşlar şimdi önceki takipçilerim bilir. Hemen
Burak zaten kanalı bir yıl önce mi kurdun? En fazla iki ay önce.
olsun. Şimdi ben ölürsem farklı bir yerde doğacağım. Alo, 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 alo.
Of, ben en sonlara doğru geldim. Map'i bitireceğim yakında.
Dur dur. Dur Ahmet'in önüne ışınlanacağım. Ahmet bir bana baksana, ışınlanacağım. Ya bak vuruyor.
Ya! Öyle bir yerde düştüm ki Allah.
Baba Berk bana baksana, ışınlanıyorum. Bak nereye ışınlandım.
Bir git ya.
<laughs>
Oraya kadar gelmişken abi orada gitmek çok kötü.
Ahmet T P City. <laughs> Ahmet bak nasıl ışınlanıyorum. Hemen şuraya da bir spawn pointimizi çekelim. Ah, ah. Berk o kadar vurun ki. Ben hemen ışınlanıyorum yani, sıkıntı yok.
Biliyorum. Biliyordum bana, bana vuracağım bu vurursun diye zaten. Çünkü oraya kadar geldim, bir daha gideceğim oraya.
Alo.
Öyle bir yere gelmiştim ki. Korktuğum yerden bile atladım. En korkmadığım yerden düştüm.
Allah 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 Allah. Ta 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 ta.
En güzel yerdeyim.
Ah, spawn pointimi çektim. Ah, buraya çek, buraya çek, buraya çek. Spawn point çekmeyi biliyor musunuz? Yes.
Nasıl çekiliyor söyle.
Ezikler. Ben yazı yazıp çekiyorum. Doğru düzgün. Alo, alo. Hemen şuraya da T P A'mızı. Hilekarlar sizi ya. Vurup vurup duruyorsunuz. Hemen şuraya da bir spawn point.
Nasıl şimdi sen söyle.
<laughs> Yok. Videomu izleyelim ben hani.
İzlemiyorlar. Ezikler. Ben onların videolarını izliyorum. Küsmesinler diye onlar benimkini izlemiyor. Bak gece yaptım. Pislik.
Sabır yapsana buraya.
Ben yapamıyorum ki.
Yapsana.
Ahmet. Ahmet'in soruyorum. Ya. Öyle zor bir yerdeyim ki.
Peki sabır yapsın. Şunu da geç hadi.
Sen de ya Berrak.
Yok göremiyorum.
Ha, yaptı yaptı. Alo, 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 alo. Ben öyle bir yerdeyim ki. Alo, alo, alo. Berrak dur dur. Dur. Sırf senin için oraya atlayacağım. Aa düştü zaten. Ezik. Zaten sen atlamayaydın ben atlayayım seni öldüreceğim. Sen belki camlara kadar geldin mi? Ben camlardayım.
Sana sözüm ben nasıl geçmiştim?
<laughs>
Videoda mısın?
Şuraya bir spawn pointimizi çekelim arkadaşlar.
Bir söyle Burak nasıl?
Ya Berrak videolarımı izleyeydin ya. Ana. Nereden gidiyoruz? Buradan. Şuraya da bir spawn point atalım. Alo, alo, alo.
Gideceğin zaten karakter. <laughs>
Ne? Ne diyor ki?
Biz muhabbeti biz muhabbeti ilerlettik. Burak hala parkur spawn point derdinde.
Niye? Ah ya. Neyse hemen. Spam, bak, bak, bak. T P A'da da şöyle. <laughs> Ahmet.
Burak nasıl?
Ahmet.
Lan valla bak illa telefondan o videoyu açtıracaksın, öğrettireceksin.
Bak. Nasıl?
Onu bana öğreneceğim sonra yapacağım.
Işınlanıyorum. Bak.
Bir dakika.
Bak. Ahmet. Bak.
Nerede? Bak.
Alo, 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 alo. Oh buraya nasıl ben bu
Çözeceğim burası.
Engellerim. <laughs>
Bak buraya.
Arkadaşlar videolarımı izlemeyenin sonu böyledir.
Kardeş kendi yaptığımda geçiyor etraf kesmiyor.
Parkuru bitirdim.
Yemin et.
Vallahi.
O da hileyle.
Ahmet parkuru bitirdim kanka.
Hileli bu çocuk.
Aboneleri yani.
Göreceğim oğlum.
Ee, bu videoyu beğenmeyebilirsiniz çünkü bu böyle sessiz bir video oldu.
Vuracağım.
Ara sıra bu butona basarak konuşuyoruz. Güzel olmayabilir bu video. E, gece yaptım. Of ya of. Biri konuşsun bir şeysin içim karardı valla.
Ben birinciyim.
Ahmet parkuru bitirdim.
O
Yukarı bak, birinciyim ben.
yine de ben birinciyim.
Birinciyim zaten <laughs> Nasıl yapıyor?
Heluza Berek. Berek Heluza birinci benim. Video çekil. Ya bek çekil, bura benim ya. Birinci benim de. Birinci benim de.
Onun ikinci de benim. Ahmet çekilin.
Neyse Berek. Ahmet sen hiç fazla gelemedin ki. İkinci Ahmet, üçüncü sensin. Ay şey, Ahmet sen üçüncüsün.
E bu ne ya, vuruyor.
Hemen arkadaşlar şöyle bir, bir bakalım. Bak o vuranım ben. Ta dayak istiyorlar.
Sen vurma.
Birinci benim de. Bak bak in oradan.
Hayır bana ne ben.
Bak.
Ahmet ne olur bak hile yapmayacağım dedin. Üçüncüsün.
Üçüncüsün orada oğlum.
Ah. Arkadaşlar yakında skinimi de değiştireceğim. Bak bir şey olmaz. Ha. Durun, durun şöyle bir foto alayım.
Ama üçüncüyüm. Hem sen ışınlandın. Sen e, birinci falan değilsin.
Evet. Sen de birinci sayılmazsın. Nasıl birinci benim, ikinci Ahmet, üçüncü sen.
Sen aslında sonuncusun. Asıl sen ne yapıyorsun? Sen ışınlanıyorsun Burak.
Berat.
Vay, durun şimdi sizi görürsünüz. Durun ben hemen bir kılıç alayım. Allah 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 Allah. Ha bak vurmayın. İlla diyorlar ki
Ben hepinize vuracağım oğlum. Hep siz mi beni trolleyeceksiniz?
dur dur dur.
Ancak Ahmet'le beraber gelin tabii siz beni.
İlla P V P ustasını çağırıyorlar. Ah ah.
Burak sen en çok...
La ben parkuru bitirdim. Neyin kafasını yaşıyorsunuz siz?
Sahte, sahte sahte.
Yürü lan artist seni. Birinciyim. Ya ya çocuklar bir durun şöyle ekran fotosu alacağım ya. Berk vallahi geç ekran fotosu alacağım. Siktirin gidin size.
Nerede? Ahmet niye öyle dede gibi yürüyor?
Ya bana ne, ben kendi başıma alırım.
Ben de var ama.
Siz, sizin gibi şey.
Evet diyor öyle dede gibi yürüyor.
Ben gelin. Lan Ahmet bir dur da.
Bak o bana da vurursa dayağını yer.
Oo, gel bozunu burnunu.
Ha Ahmet. Ha dur şöyle bir ekran fotosu alalım hemen. Berrak vurmadı, Adil'in tutmasın.
Ahmet'e vurdum ben, sana değil.
Adilsiniz.
O da bana vuruyor.
Burak, bebe misin sen?
Sana vuruyor.
Bak vurmayın. Dayak istemeyin. Ya Berrak.
Ahmet sana vuruyor.
La başlayacağım ya.
Bak da var.
Duş moddayım diye düşüyorum zaten.
Pislik senin yerine geçti.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ahmet'le Berrak geldiği için teşekkür ederiz. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Rica ederim.
Bye bye.